Üslü sayı sorusu arkadaşlar. Ne yapmamız gerekiyor? Bir kere ondalıklı sayı olduğu zaman bunu üslü sayı olarak yazmamız lazım. Böylece 16 hallederiz. 16 dursun. Burada virgülden sonra 4 basamak olduğu için 10 üzeri eksi 4 diyeceğiz. Üzerinde ne var? 7 bölü 4. Bu 7 bölü 4 hem bunun 7 bölü 4'üdür hem bunun 7 bölü 4'üdür. Bir de 2 üzeri 4 olduğu için 16, 7 bölü 4 ile çarpıyorum üstünü. 10 üzeri eksi 4, yine 7 bölü 4 ile çarpıyoruz. Böylece bak 2 üzeri 7. Burası 10 üzeri eksi 7. Şimdi yanında ne var? 10 üzeri 8 var. Gördüğünüz gibi burası tabanları aynı, üstleri topla 10 üzeri 1. Burası 2 üzeri 7. 128 çarpı 10'dan 1280 B şıkkı oldu. Burada PA'yı A'nın A bölü 2'den küçük en büyük pozitif böleni olarak vermiş. Hemen yapalım vakit kaybetmeden. 112'nin arkadaşlar P olduğu için önce 2'ye bölümünü yapacağız. 56 olacak. 112'nin 56'dan küçük en büyük böleni kaçtır? 28. Daha da 28'den büyük böleni yok arkadaşlar. Sonra T234. T234 neymiş? A'nın en büyük asal böleni. Bu 234 117'nin 2 katı. O zaman bu da 13 çarpı 9 çarpı 2 en büyük asal böleni 13 çıktı. 28 artı 13'ün toplamı soruluyor. 41 A şıkkı. Bize arkadaşlar karenin kenarının uzunluğunu vermek için, bulmamız için daha doğrusu bazı yönergelerde bulunulmuş. Diyor ki A, B, C, D sayılarını eksi 3, 1, 4, 7 sayılarıyla topluyoruz. Mesela A'yı, şimdi yanlış söyleyeceğim. A'yı gittik diyelim 7 ile topladık. B'yi eksi 3 ile topladık. C'yi 4 ile topladık. D'yi de 1 ile topladık gibi düşünün. Ama karışık verdim. Özellikle şey yapmadım. Maksatı anlatmak olsun diye. Bunları topladığımızda toplamlar hep birbirine eşit çıkıyormuş. Buna göre turuncu ve mor renkli karelerin alanları toplamı kaçtır? Tabi soruda bunu anlatmış size. Buradan bunu bizim anlamamız lazım. Derin bir anlam yatmıyor soruda ama belki hani yapamayan bazı arkadaşlarımız buradaki ifadeden dolayı sıkıntı yaşamış olabilirler. Şimdi mantıklı olmamız gerekirse A en solda en küçük, D en sağda en büyük. Ben o haliyle burada neyi düşünürüm? A'ya demek ki ben 7 eklemişim. D'ye de eksi 3 eklemişim. Yine aynı şekilde B'ye arkadaşlar 4 eklemişimdir.
C'ye de 1 eklemişimdir. Böylece bakın bunların hepsi birbirine eşit tabii ki. Mantıklı olursak A, C arasındaki uzunluğu bulmamız lazım değil mi? Bu karenin kenarını bulmak için. Hemen ne yapacağım bakın burada. Hepsi birbirine eşit olduğu için tüm toplamlar A artı 7 C artı 1'e eşit olacak. Böylece C eksi A 6 gelecek. Karenin alanı, mor karenin alanına M diyelim. Buradan 36 olacak. Sonra yine aynı şekilde turuncu karenin alanına bakın. D eksi B onun bir kenarı. D eksi B için de hangisinden yararlanalım? B artı 4 eşittir D eksi 3. Böylece D eksi B bakın 7 oldu. Bu karenin kenarına da alanına da T diyelim. Turuncunun alanı da 7'nin karesinden 49. Toplamları sorulmuş arkadaşlar. 35 oldu. Reel sayı dediği zaman toplama çıkarma yaparken sakın değer vermeyin. Toplayın. Zaten fark alma yok eşitsizliklerde. Eksiyle topluyoruz bir nevi. En son değer vereceğiz. Haliyle 3a yapacağımız için bunu eksi 9, 3a ve 6. Sonra eksi 4b yapacağım bakın. Eksi 16. Tabii ki bunu yer değiştirdiğimiz için bu artık küçük eşit olan kısma geçecek. Ona dikkat. Burası eksi 4b ve eksi eksiden artı 16 oldu. Küçük eşitle küçük yer değiştirdiği için bakın küçük eşitin sol tarafa geldiğine bakın, tamam mı? Toplarsak artık bunları eksi 25 küçük eşit 3a eksi 4b küçüktür 22. İki tane sayı arasındaki neyi soruyor bize? Alacağı tam sayı değerlerinin kaç tane olduğunu. 22'den eksi 25'i çıkarırsak 47 tane varmış. Birisi dahil birisi dahil olmadığı için çıkaracağız, kalacak öyle. E şıkkı. Görüntü itibariyle korkutucu, çözüm itibariyle daha normal bir soru. Aşağıda verilen görsel bir solunum egzersiz cihazına aittir. Bu cihazda hasta hortumdan nefesini çekerek topları hareket ettirmektedir. Çekilen nefesin kuvveti 0-600 aralığında ise kırmızı, 600-1200 arasında ise mavi, 1200-1800 arasında ise yeşil top hareket ediyormuş. Buna göre hastanın çektiği nefesin kuvvetini bak x olarak vermiş. Böylece bu eşitsizliği çözersek küçük eşitte ne yaparız? Eksi 300, x eksi 1000 ve 300 deriz değil mi? Bu şekilde. Öbür tarafa attığımız zaman 800, x küçük eşit 1300. Bu nefesin kuvveti arkadaşlar 800 ile 1300 arasındaymış. Böylece bu kesinlikle kırmızı top olmaz o zaman. Hangisi hareket edecek? 800 mavi arasında. Aynı zamanda 1300'e gelirse yeşile de denk gelir. Yani bu arkadaşlar mavi topu ve yeşil topu hareket ettirecek. Yalnız 3 olacak. Zaten kırmızı hareket etmeyeceği için 1-2 şıkları kafadan patladı. Bu soruyu ben sadece yapmanın değil arkadaşlar, aynı zamanda hızlı yapmanın önemli olduğunu düşünüyorum açıkçası. Çünkü bir şekilde vakit olsa düşüne düşüne yaparsınız ama TYT'de süre az ve TYT açısından güzel bir soru bu. Şimdi mor üçgenlerin toplamları ayrı ayrı birbirlerine eşitmiş. Sarı üçgenlerdeki köşelerin çarpımları da birbirine eşitmiş. Şuradaki sayı aslında bizim için çok mühim değil, biliyor musunuz? Çünkü ortak bölge orası. Bak, A artı 3x artı 3 eşittir. Alta geç, A artı M artı x artı 6. Bak, A'lar gitti. Buradan arkadaşlar M eşittir 2x eksi 3 oldu. Sonra gelelim sarılara. Sarılarda da güzel tarafı ne biliyor musunuz olayın? Şurayı bir sileyim. Burada zaten ortak iki kenar var. Buraya A demiştim. Buraya da arkadaşlar B diyeyim. Üçgen, üstteki üçgende çarpımlar 2x eksi 4 çarpı A çarpı B değil mi? Altta da A çarpı B çarpı x eksi 4. Ben böyle uzun uzun yazıyorum ama zaten soruda bunu fark edersen bunları yazmana bile gerek yok. Şunu göreceksin. Burada 2x eksi 4 eşitmiş x artı 4'e. X de buradan 8'miş. Böylece M 16 eksi 3'ten 13 oldu arkadaşlar. A şıkkı. Soruyu okumuşsunuzdur. Ben biraz daha açıklayıcı olmak için söyleyeyim. Teğet olan çemberlere gidebiliyor arkadaşlar. Diyelim A'dan 8'e gitti. 8'den 1'e atlayamaz. 8'den 2'ye gidecek. İşte A'dan direkt 6'ya gitme hakkı yok. 3'e gider, 6'ya gider. Ya da işte buradaki 8'e gider, sonra 6'ya gider. Kesinlikle buna dikkat etmeniz lazım. Atlaya atlaya gidemiyor. Bir de soruda geçtiği yerlerden bir daha geçmemek koşuluyla falan dememiş. Bundan dolayı A'dan 1'e gittiği için gidip 1'den A'ya dönebilir bu soruda. Ya da A'dan 8'e gitti, 5'e gitti, 2'ye gitti, A'ya geldi, sonra bir daha 8'e gitti falan böyle arkadaşlar istediği gibi yürüyebiliyor. Yeter ki bir çemberden bir çembere giderken teğet olan, yani bitişiğindeki çembere gidebilsin. Örnek olarak da demiş ki 21A sayısı, yani 2 1A sayısı daha doğrusu. A'dan başlamış, sonra 1'e gitmiş, sonra 2'ye gitmiş. Bu arada ilk başladığı birler basamağı, ikincisi onlar basamağı, sonra arkadaşlar yüzler basamağı diye devam ediyor. 34A, 34A'yı niye söylemiş sana işte? Diyor ki geldiğin yere bir daha dönebilirsin, merak etme. Buna göre Bir adım atarak oluşturduğu sayılar nedir? 1A, 2A, 8A, 3A ve arkadaşlar 4A. Bundan dolayı ne söyleyeceğiz? A'lardan kaç kere kullandık? 1, 2, 3, 4, 5. Sonra 1, 2, 3, 4, 8. 1, 2 daha 3, 3 daha 6, 4 daha 10, 18. Tabii ki bunlar onlar basamağı olduğu için 180 yazacağız. Eşittir buradan 215. A 35 bölü 5'ten 7 oldu. Şimdi bu sayı arkadaşlar 7 olduğuna göre bunun alabileceği en büyük sayı nedir? Kaç adım atarak? 3 adım atarak. Şimdi en büyük sayı 8, sonra ondan sonra gelen 7. O zaman ben şöyle yaparım. 7, 8'e giderim. Sonra bir daha dönerim böyle. Bakın 7, 8, 7'ye dönerim. Sonra bir daha 8'e giderim. Bana geldiği yerden bir daha geçmeyecek diye bir şey dememiş. Bu yüzden cevabımız D şıkkı. Sadece İstanbul, Ankara ve İzmir'e ürün gönderiliyor arkadaşlar. Kutular sembolik, yani o kutunun içinde 5 tane mi var, 10 tane mi var belli değil ama bu semboller üzerinden hareket edeceğiz. 30 gün boyunca bu hareket yapılmış bakın. İzmir'e bakın 2, 3, 2, 3 diye gitmiş. İstanbul'a 4, 4, 4, Ankara'ya 3, 2, 3, 2 diye gitmiş ve 30 gün boyunca bu seferler böyle devam etmiş. 30. güne geldiğimiz zaman bu 2, 3, 2, 3 gidiyor ya, burası 3 olur. Bu zaten 4, problem yok böyle. Bu da arkadaşlar 3, 2, 3, 2 olduğu için böyle olacak. 30'un içinde kaç tane 4 var işte, kaç tane 2, 3 var, kaç tane 3, 2 var ona bakacağız. Soru ne demiş bize, onu bir bakalım önce. Bu şirketin 30 gün boyunca yolladığı toplam ürün sayısı 1M504 basamaklı sayısı olduğuna göre bir kutunun temsil ettiği sabit sayı kaçtır? Şöyle yapalım. 2, 3, 2, 3 gidiyor ya. İstanbul'a giderken zaten o kolay. 4 arkadaşlar ve A diyelim bir tane kutunun içindeki sayıya. Burada 30 çarpı 4'ten ne olacak? 120A arkadaşlar. İstanbul'a giden paketler. İzmir'e gidenler 2, 3, 2, 3 olduğu için 15 tane 2, 3 var. Yani 15 tane 2 artı 3A var. Böylece 75A oldu. Aynı şekilde Ankara'da arkadaşlar 3, 2, 3, 2, 3, 2. O zaman 15 çift vardır 32'ye böldüğümüzde. Bu da gördüğünüz gibi 75A yaptı. Toplam paket 150, 120 daha 270A oldu. 270A arkadaşlar 1M50 diye bir sayıya eşitmiş. Bu ne demektir o zaman? A zaten neyle çarparsanız çarpın sonu sıfırla biter. Ancak burada şunları bir sadeleştirsek 27A eşittir 1M5 desek zaten bunu veren sadece ne olur? 5. Eğer gidip sonu 5 ile biten başka bir şey yapmaya çalışırsanız A'ya 15 vermeniz lazım. O zaman zaten yüzler basamağı 1 olmaz.
Böylece A'nın 5 olduğunu anladık. Zaten bizden temsil ettiği bu sabit sayıyı istiyordu. C şıkkı. WB, B kümesinin elemanlarının faktöriyelleri toplamı. Mesela B kümesi arkadaşlar, açıklamak için bir örnek göstereyim. 1, 2, 7 olsa şu demektir. 7 faktöriyel artı 2 faktöriyel artı B'ymiş WB. Tamam mı? Bunu demek istiyor bize. Ya da diyelim B kümesi arkadaşlar A'nın bir alt kümesi olmak üzere 2, 4 ve 1 olsun sadece. O zaman 2 faktöriyel artı 4 faktöriyel artı 1 faktöriyel. Buradan da 5, 2 daha 7, 24 daha 31 olacak mesela cevabı. Anlatabiliyor muyum? Böylece WB'nin 152 olması için bir kere şuna rahat olun. 6 ve 7 olamaz ki. 6 faktöriyel bir kere 720, 7 faktöriyel de 720 çarpı 7. Bunlar zaten toplamı 152 aşacağı için alamaz. 5 faktöriyeli düşünelim mantıklı olarak. 5 faktöriyel 120'dir. 152 elde etmek için bir 4 faktöriyeli düşünüyorum. O da 24 yapar. 144 yaptı. 3 faktöriyeli düşünüyorum. 6 yapar. 2 faktöriyeli düşünüyorum. 2 yapar. Böylece bunların toplamı hakikaten 152 oldu. Demek ki 5, 4, 3 ve 2'yi kullanabilirmişiz. Bunların toplamı da C şıkkı 14 oldu. Karelerin içindeki sayılar aralarındaki OBEB'i veriyormuş arkadaşlar. Burada yazılabilecek en küçük sayıları yazmamız lazım. Şimdi 4'e bölünen en küçük sayı 4'tür. Pozitif sayı olacağı için. Sayma sayısı demiş bakın. Sonra buraya ne yazarım? Hem 4'e hem 6'ya bölünen bir sayı olması lazım bu. En az 12 olur. 6'ya bölünen ve 10'a bölünen en küçük sayı burada 30 olur arkadaşlar. Sonra yine 10'a bölünen en küçük sayı da 10'dur. Toplamları 40, 12 daha 52, 4 daha 56. E şıkkı oldu. ÖSYM bazen böyle klasik yapılan hataları sorulaştırıp öğrenci hangi adımda hata yapmıştır ya da öğrenci şu hataları yapmıştır şeklinde söylüyor. Burada da öğrencilerin çaprazlama çarpımda hatasını gösteren bir soru sormuş. Burada normal kuralı anlatmış, özel bir şey yok. Eğer x karenin katsayısı birden farklıysa ne yaparız? Çaprazlama çarpıp toplarız, B'ye yazarız. Şimdi öğrenci burada mx artı n yazacağını mx artı s ve rx artı n şeklinde yazmış. Ve bu da neye eşit olmuş arkadaşlar? Şu ifadenin çarpanlarına eşit olmuş. Onun çarpanları ne? 3x'e x, Artı 7'ye şöyle yazsak artı 3'e eksi 7 gerçekten elde ediyoruz değil mi? 3x kare artı 2x eksi 21'i. Demek ki 3x eksi 7 çarpı x artı 3'müş bu ifade. Yanlış bulduğu ifadenin çarpanları buymuş. O zaman doğru ifade ne olacak? Eksi 7 ile 3 yer değiştirecek. 3x artı 3 x eksi 7 olması lazım ki öğrencinin doğru bulması gereken ne bakın? 3x x şöyle. Sonra burası 3, burası eksi 7. Normalde böyle yazıp çaprazlama çarpacakken bu ne yapmış? 3x eksi 7'yi yan yana yazmış. X artı 3'ü yan yana yazmış ki bunu elde etmiş. Bu yüzden gerçek denklemimiz 3x artı 3 çarpı x eksi 7. Bizden x'in katsayısını istiyor. O zaman eksi 21x buradan gelir. Artı 3x buradan gelir. Eksi 18x olur arkadaşlar. C şıkkı.